Merhaba. Bu gördüğünüz model IT'nin bu yıl için hazırladığı en yeni modellerden biri. Duraliton malzeme, bu polikarbonun bir farklı bir türü, bir üst versiyonu, yeni nesil bir malzeme valizler için kullandığı bir malzemeden ürettiği IT'nin çok sağlam, oldukça esnek, mukavemetli, darbelere karşı gayet mukavemetli ve bu dayanıklılığa, bu güce karşın oldukça hafif bir valiz. Genel anlamda hatlarını normal standartlara uygun olsa da özellikle kabin boyu uluslararası normlarda bir boy. Körüğü var ve kenar kısmında zaten standart valizlerden biraz daha geniş. Normal büyük boyunda da aynı şekilde şu mesafe zaten biraz bombeli geldiği için biraz daha hacim de rahatlığı var. Epey eşya doldurabilirsiniz. Hatta şöyle söyleyeyim, hacim olarak litre olarak da belirtiyor IT ürünlerinde. 151 litre ki bu formda, bu ebatta bir valiz için gayet ideal bir hacim. Körük sistemini de devreye soktuğumuzda ki bu körük çepeçevre açılıyor. Valizin tüm çevresini genişleterekten biraz zorlamak istediğinizde valizinizin kapasitesini size cevap verebilecek özellikle bir valiz. IT zaten bu tür detayları fazlasıyla kullanıyor. Bu körük özelliği bir tek zaten IT'nin ürünlerinde var. Lisansörü, daha doğrusu patenti IT'de, sert valizlerde başka hiçbir markada körük özelliği yok. IT bu anlamda hakikaten farklı, garanti sistemiyle de farklı. Tüm ürünlerine 10 yıl garanti veriyor IT. Bütün teknik desteğinden tutun da müşteri tepkilerine oldukça duyarlı bir marka. İngiltere menşeli, işi sadece valiz olan, tüm üretimiyle, tüm argesiyle valiz üzerine çalışmalar yapan bir marka ki işte sonuç olarak da böyle farklı, özgün ürünlerde görebiliyorsunuz. Dömispor bir tarzı var ve önünde böyle kapitone bir baskı oluşturulmuş. Hakikaten farklı, böyle havalı da duruyor. Renk tonları da ile beraber. Gayet güzel bir tanesinin içini de göstermek isterim. İçini inceleyelim. Bu şekilde. Bu tür valizlerde genelde olduğu gibi iki ayrı haznesi var. Şurası fileli bir gözle, bölmeyle, ayraçla ayrılıyor. Burası da lastikli kopçalı. Eşyalarınızın tasnifi için gayet ideal bir özellik. Teker sistemi güzel, fermuar sistemi güzel, kalın dişli fermuarlar kullanılmış. Valizi körükle beraber zorlamak istediğinizde fermuar şeyleri, dişleri atmayacaktır. Gayet iyi bir özellik. Genelde ince çünkü fermuar kullanıyor bazı markalar ki IT bunu da düşünmüş. Gövdeye çok iyi bir şekilde sabitlenmiş saplar. Böyle bir esneme özelliği de var ağırlığa göre. Güzel bir çekçek konstrüksiyonu. TSA sistemli, özellikli, şifrelenebilir kilit. Her boyunda standart. Böyle fermuar başlarını bloke edip istediğiniz bir rakama hatta ayarlayıp istediğiniz şekilde de özelleştirebiliyorsunuz. Çift teker sistemi var. Yani her bir teker kısmı ikili. Bu double sistemde ağırlık biraz hacim fazla olduğu için bu ebatlardaki valizlere göre yani bu 30-35 kilo eşyanızı rahatlıkla alabilecek bir hacimde bir valiz. Ağırlığı yere iyi bir şekilde dengeliyor ve bu sayede sanki çok daha az bir eşya varmış hissiyle valizinizi gayet konforlu bir şekilde taşıyabileceksiniz. Hareket kabiliyeti oldukça fazla bu tür bir valizle. Genel anlamda temel özellikleri bunlar. Özellikleri konusunda sonra sipariş durumundaki aşamayı söyleyeyim ben size. Saat 16'ya kadar verdiğiniz siparişleri aynı gün kargoya veriyoruz, teslim ediyoruz. Sonraki saatler için ertesi günü ürününüz hazırlanıyor. Özenle paketliyoruz. Bu konuda titiz davranıyoruz. İşte güzelce bir naylon torbasına giydirip kalınca koliler içerisinde faturası, garanti belgesiyle birlikte UPS kargoyla çalışıyoruz. Çok daha hızlı gönderiler yaptığı için müşterilerimize hızlıca adresinize sevk ediyoruz. Merak ettiğiniz ya da burada atladığımız konular olabilir. İnternet sitelerimiz üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Hatta telefon aracılığıyla da bize ulaşabilirsiniz. 0546 541 46 56 bizim telefon numaramız. Bu numara aracılığıyla da merak ettiklerinizi direkt bize ulaşarak da sorabilirsiniz ki yardımcı olmaktan büyük keyif alacağız. Şimdiden sağlıklı iyi günlerde kullanmanızı dileriz efendim.